Merhaba, adım Asiye Şahin. Aydın Kuşadası Evliya Çelebi Anaokulu'nda okul öncesi öğretmeniyim. Sizlere bu zeytin ağacının altında bir masal anlatacağım. Masalımın adı Bakla Ağacı. Ama masala geçmeden önce zeytin ağacı ile ilgili kısacık bir bilgi vermek istiyorum. Zeytin ağaçları çok uzun ömürlü bir ağaç türüdür. Bin yaşına kadar yaşayabiliyorlarmış. Ilıman iklimi de çok severlermiş zeytin ağaçları. Zeytin ağaçlarının meyvesi olan zeytin bir yıl çok olurmuş, bir yılda az olurmuş. Yani zeytin bir yıl dinlen, dinlenirmiş. Buna halk arasında var yılı ve yok yılı denilirmiş. Zeytinin ve zeytinyağın faydaları da saymakla bitmezmiş. Haydi masalımıza başlayalım. Evvel zamanda, kalbur zamanda, devler ormanda, develer şehirde tellal, pireler berber iken, kediler hamamda, köpekler bayramda, kurtlar kuşlar seyranda. Vardım gittim pazara, aman değmesin hiç nazara. Pazarda hop hop hoplayan bir pire gördüm. Palanı vurdum sırtına, yemi vurdum ağzına. Çektim minik taşı, atladım pirenin sırtına. Az gittim, uz gittim. Dere tepe, düz gittim. Altı ay bir güz gittim derken bir köye vardım. Bu köyde tatlı mı tatlı, tonton yanaklı, iyi kalpli, tatlı dilli bir nine yaşarmış. Bu nine köylü tarafından çok sevilirmiş. Öyle iyi kalpliymiş, öyle iyi kalpliymiş ki bahçesinde biraz zeytin ağaçları varmış, birazcık da sebze yetiştirirmiş. Onlardan topladığı meyveleri, sebzeleri kendine yetecek kadarını alır, geri kalanını köyde ihtiyacı olan herkese dağıtırmış. Öyle iyi kalpliymiş ki biri hasta olsa hemen çorba kaynatır, koşarmış yardıma. Başka birinin derdi olsa herkesten önce gidermiş yanına. İşte bundan dolayı köylü de çok severmiş bu nineyi. Günlerden bir gün bizim bu iyi kalpli nine bahçedeki ağaçları, sebzeleri sulamak için dışarıya çıkmış. Hortumu alacakken şöyle bir eğilmiş, hortumun yanında küçücük yeşil bir bakla görmüş. Almış şöyle baklayı eline, bakmış şöyle bir, bir tane bakla. Ekmek yapsam ekmek olmaz, yemek yapsam bir baklayla yemek mi olur? En iyisi ben bunu ekeyim toprağa diye düşünmüş ve toprağa ekmiş onu.
Gel zaman git zaman, aradan birazcık zaman geçmiş, bakla büyümeye başlamış. Bakla öyle hızlı uzuyormuş, öyle hızlı uzuyormuş ki önce zeytin ağaçlarının boyunu geçmiş. Ama durmamış uzamaktan. Uzamış, uzamış, uzamış ta bulutlara kadar erişmiş. Bizim bu iyi kalpli nine bir gün bakla toplamak için dışarıya çıkmış. Bakmış bakla ağacına, şöyle bir sağına bakmış, bir soluna bakmış, önüne bakmış, arkasına bakmış. Bakla yok. Herhalde demiş baklalar yukarıda. Takmış sepeti koluna, başlamış bakla ağacına tırmanmaya. Tırmanmış, tırmanmış, bakmış bakla yok. Tırmanmış, tırmanmış, bakmış bakla yok derken tırmanı tırmanı ta bulutlara kadar erişmiş. Bulutlarda iki tane keçi boynuz boynuza kavga ediyorlarmış. Keçilerden bir tanesi kış, öbürü de yaz mevsimiymiş. Kış mevsimi diyormuş ki en güzel mevsim benim. Yaz diyormuş ki hayır, en güzel mevsim benim. Sen güzelsin, ben güzelim. Sen güzelsin, ben güzelim derken nine dönmüş onlara. Evladım demiş. Ne yapıyorsunuz? Aşağı düşeceksiniz, yapmayın. Deyince durmuş keçiler bir. Dönmüşler şöyle nineye. Hele nine söyle bakalım. Kış mı güzeldir, yaz mı güzeldir? Dönmüş nine onlara yine o tatlı diliyle vermiş cevabını. Kış da güzeldir, yaz da güzeldir. Kış olmasa, yağmur yağmasa, kar yağmasa, toprak suya nasıl doyacak? E yaz olmasa, güneş çıkmasa, ekinler, sebzeler nasıl olgunlaşacak? İkiniz de çok güzel mevsimsiniz demiş. Nine bunu söyleyince keçiler çok mutlu olmuşlar. Kavgayı falan da bırakmışlar. Nineye iki tane torba vermişler. Nine almış torbayı koymuş sepetine, bir tane bile bakla bulamamış ama gerisin geri inmiş bakla ağacından evine. Girmiş evine, torbaların ikisini de bir açmış ki ne görsün? Torbanın bir tanesi ağzına kadar altın doluymuş, öbürü de ağzına kadar gümüş doluymuş. Nine çok mutlu olmuş onları görünce ama sonra düşünmüş, ben bu kadar altını gümüşü ne yapacağım? En iyisi yine dağıtayım diye düşünmüş. Biraz kendine yetecek kadarını almış, geri kalanını köyde ihtiyacı olan herkese dağıtmış. E köylü alışkın ninenin dağıtmasına, pek de yadırgamamışlar bu durumu. Sadece bir kişi hariç. Bu köyde kötü kalpli, asık suratlı, fesat mı fesat, yardımlaşmayı, paylaşmayı hiç bilmeyen bir kadın varmış. Bu kadın kapısına çocuklar gelse bile bir bardak su vermezmiş.
O kadın bu altın ve gümüş hikayesini duyunca koştur koştur bizim iyi kalpli ninenin evine gelmiş. Çalmış kapıyı, bizim nine almış onu içeriye, elinde ne var ne yoksa sermiş önüne, yedirmiş içirmiş. Sonra bu kötü kalpli komşu sorunca altını gümüşü, bizim nine de ne bilsin, anlatmış olanı biteni. Anlatmış anlatmasına da yukarıdaki keçilerle ettiği sohbeti unutuvermiş söylemeyi. Kötü kalpli komşu ne yapmış mı biliyor musunuz? Hemen koştur koştur evine gitmiş. O da bir sepet almış, gelmiş komşunun ninenin evine, başlamış bakla ağacına tırmanmaya. Tırmanmış tırmanmış, ta bulutlara gelince bakmış yine iki keçi kavga ediyor. Keçiler bu kadını görünce bir durmuşlar. Dönmüşler kadına, söyle bakalım, kış mevsimi mi güzeldir, yaz mevsimi mi güzeldir? Bu bizim kötü kalpli komşunun dili de pek bir kötüymüş. Dönmüş keçilere, kış da güzel değildir, yaz da güzel değildir. Kışın insanlar donuyor, yazın insanlar da yanacak gibi oluyor. İkiniz de güzel mevsim değilsiniz deyince keçiler şaşırmış. Biraz da üzülmüşler bu kötü sözlere. O kadına da iki tane torba vermişler. Kadın torbaları alıp hemen gerisin geri inmiş evine. Kapıyı pencereyi kapatmış, perdeleri de çekmiş, almış torbaları önüne. Torbaları bir açmış ki kış mevsiminin verdiği torbadan bir fırtına çıkmış. Kadını o duvardan o duvara, o duvardan o duvara savurmasın mı? Yaz mevsiminin verdiği torbadan da bir ateş topu çıkmış. Ateş topu evin içinde dönmeye başlayınca kadın kapıyı açmış, arkasına bakmadan sırra kadem basmış. İşte o günden sonra o kadın o köyde ne gören olmuş ne de sesini duyan olmuş. Derler ki iş paylaştıkça azalır, aş paylaştıkça çoğalır. İşte o günden sonra o köyde herkes aşını paylaşmış. Ve yine o günden sonra o köyden bolluk, bereket hiç eksik olmamış. Ee, masalın sonunda gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı bugüne kadar anlatanların başına, biri siz dinleyenlerin başına, birinde kalbinde, gönlünde iyilik, yardımlaşma, paylaşma olan herkesin başına gitsin. Hoşça kalın.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.